Şimdi bizim bu stüdyoya ağırladığımız bazı milletvekili aday adayları aday adaylığı olma sürecini Manavgat'ta, Antalya'da görmüş oldukları sıkıntıları çözme adına başlattığını söyledi. Kimisi ise ulusal bazda görülmüş olan sorunları çözme adına bu serencama girdiğini söyledi. Sizde hangisi daha ağır?
Benim ana giriş sebebim tabii ki ülkenin içinde bulunduğu durum, insanımızın duyduğu gelecekle ilgili endişe ve kaygı. Yani temel motivasyonumuz bizim bu.
Hı hı.
İnsanımızı huzurlu hale getirmek istiyoruz. Yani bunun içinde ancak insana dokunan insanlarla bunu yapabiliriz. Yani mesela liyakat liyakat deniyor ama liyakatı kaç partinin nasıl uyguladığı belirsiz. Yani ben insanlarımıza mesela bir kriter belirlemelerini istiyorum. Nedir o kriter? Gidecekleri partinin aslında elinde milletvekili listelerine baksınlar. Yani o listede sıralamada bir kriter var mı? Bir liyakat var mı? Mesela o parti için bu ülkenin sorunlarını ne kadar çözmek istediğine dair çok önemli bir kriterdir.
Hı hı.
Bunu lütfen değerlendirsinler. Bizde o enerji var, o istek var. Ben çok iyi bir iş yapıyorum. İyi bir cerrahım. İşte minimal invaziv dediğimiz kapalı bypass'ı yapabilen birkaç kişiden biriyim Antalya'da.
Hı hı.
Türkiye'de de gene sayılı. Aslında benim milletvekili olmamam gerekiyor. Yani benim belki mesleğime devam etmem gerekiyor ama ülkenin içinde bulunduğu durum o kadar kritik ki benim gibi insanlar ortaya dökülmediği zaman, benim gibi insanlar taşın altına elini sokmadığı zaman daha vasıfsız ya da daha liyakatsız ya da bir takım şeylerle kolayca yönlendirilebilecek insanlar milletvekili oluyor. Bu sefer bu uzun vadede hepimize olumsuzluk olarak dönüyor.